Tarihin izindeyiz yine de sevgili izleyicilerimiz. Bugün açacağımız yeni tarih sayfalarındaki yeni konularla sohbetimiz devam edecektir. Hepiniz hoş geldiniz. Erdemli izleyicilerim, geçen programımızda İngilizlerin Aralık bin dokuz yüz on altıdan bin dokuz yüz on yediye kadar süren yeni saldırıları karşısında direnen Türk ordusu en sonunda mevzularından söküldüğünü söyledik. Bunları sizlerle geçen sayılarımızda konuşmuştuk. Ee, aynı zamanda on bir Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde Bağdat'ın düştüğünü ifade ettik ve onun nece düştüğünü de sizlerle geçen programda paylaştık. Hürmetli ve erdemli izleyicilerim, mukavemet görmeden Bağdat'a giren General Maud bir beyanname dağıtmaya başladı. Girer girmez ahalini yanına almak istedi ve bir beyanname ile halkın karşısına çıktı. General Maud bin elli beş yılından beri Irak'ta devam eden ve bütün yönleri ile bölgede birleşik bir uygarlığın ürünü olarak Türk İslam kültürünü kınamaya başladı. Yani bin elli beş tarihinden bu bölge bir Türk hakimiyetine girdi. İslami bir e, hükümetiydi hepsi. Onlar hepsi Müslüman ve İslam'ı yaymak için çaba harcamaktaydılar. Ama General Maud dağıtmış olduğu bildirnamede bunların hepsini kınadı ve Araplara Türk düşmanlığını telkin etmeye başladı maalesef. Yani Türklere karşı bir e, kin beslemek istedi ve bu beyannamesine rağmen Irak halkının sağduyusu o dönemde fazla sarsılmadı efendim. Yani ne kadar bildiri yayınladılar, ne kadar e, efendim işte Türkler size zulüm yaptılar, bölgenizi şöyle böyle yaptılar. Ya ama millette fazla e, tepki uyandırmadı. Çünkü millet o dönem e, İslami dönem hükümete alışkanıydı, alışmıştı ve onun için fazla sarsılmadılar. Bağdat halkı Osmanlı yönetimi aleyhine e, fazla çevrilmedi o dönemde.
İngilizler bu yapmış oldukları propagandaya, diayelere rağmen e, Irak'ta, Hicaz'da ve Suriye'de olduğu gibi Osmanlı aleyhine bir ayaklanma çıkarmayı düşünürdüler. Millet artık Osmanlılara karşı ayaklansın. Osmanlıları içten vursular ve milleti yanlarına alsınlar istirdiler. Yani gerçekten çok güçlü bir silahtı bu. Milleti ayaklandırmak ve milleti yanına almaya ikna etmek. Tersine Iraklılar en az Anadolu ve Rumeli vilayetleri kadar kesin Osmanlı zaferine e, bel bağlamışlardır. Yani Osmanlılar her bir gün gelip kazanırlar ve İngilizler çıkarlar diye millet biraz e, fazla İngilizlerin yanında olmurdu. Bağdat'ın düşmesi sevgili izleyicilerimiz Türk aydınları üzerinde Edirne'nin işgali kadar büyük bir üzüntüye yol açmıştır ve çok büyük bir tepkisi olmuştur. Çünkü Bağdat'ın çok değeri var idi Türk aydınlarının yanında. Nedeniyle Bağdat'ın bu şekilde düşmesi ve İngilizlerin oraya girip beyanname dağıtması gerçekten Türk e, müfekkir ve e, uzmanlar arasında gerçekten çok büyük bir tepkilere neden olmuştur. Erdemli seyircilerim, bütün kutsal yerlerin İngilizlerin eline geçmesi tüm Türk dünyasını üzüntüye boğdu. Mekanlar mukaddestir. Ebi Hanife'nin Nu'man, İmam Musa el-Kazım gibi imamların markadları hepsi Bağdat'tadır. Bu dini değerlerin, mekanların İngilizlerin eline geçmesi gerçekten bütün kutsal yerlerin de bunların yanında tüm Türk dünyasını ve İslam dünyasını üzüntüye boğmuştur. Bağdat'ı kurtarmak üzere oluşturulan e, kuvvetlerin maalesef ne kadar çaba harcamış olmuşsalar da ama bir sonuç getirmedi. Yani e, ne kadar da uğraştılar, gittiler, kuvvetler güçlerini topladılar ama bir türlü e, sonuç gelmedi. İngilizlerin eli altında ve işgalinde kaldı Bağdat. İngilizlerin önünden çekilmeye başlayan Türk birlikleri bir çok çarpışmaya da girmişti. Yani çekinirler ancak öyle kolay kolay çekilmirler İngilizlerin önünden. Savaşırlar ama dayanmırlar fazlasına. Acılı anlar yaşırlar bu birlikler. Başarılı ve kahramanca da münavara edirlerdi o dönemlerde. Yani yiğitliklerini sergilirdiler, yiğitliklerini arz edirdiler ama kuvvetler dengesi bir değildi. Mütekafi değildi. Onun için çekilmek zorunda kalırdılar. Bunun gibi sebeplerden, yani dengenin bozulduğu sebebinden bir de Rusların da taarruzu meselesi var idi. Ee, Ruslar üzerine de İran'a asker sevk edirlerdi. İran'a giden asker de meydandan gelir. O yüzden hürmetli izleyicilerimiz meydan boş kalır. Boş kalır. Meydan boş kalınca İngilizler tabii ki bunu çok iyi değerlendirirler ve Türk ordusunun üstüne gelmeye başlatırlar. Cepheye o dönemde Ali İhsan Paşa sevk edildi. Ee, tabii Paşa komutanlığında e, parlak başarılar da gösterildi. Çok iyi e, savaşlar kazanıldı. Ancak işte bölgeye bu, bu dönemden sonra e, Ali İhsan Paşa artık orada devrede. Türk birlikleri Tigrit bölgesine çekildi. Bağdat düştü. Daha sonra savaşırlar, savaşırlar, geri çekinirler Osmanlılar. Şimdi bu dönemde Osmanlılar Tigrit'tediler. Ali İhsan Paşa'nın gelmesiyle birlikler Tigrit'te e, toplanmışlardır ve burada altı ila yedi ay e, kadar tutabildiler, dayanabildiler ve bu mevzularda kaldılar Tigrit bölgesinde. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on yedide İngilizler Kızlarbat, Deli Abbas, Cebel Hemrin mevzularındaki on üçüncü Kol Ordu cephesine artık saldırmaya başladılar. Ali İhsan Paşa gelmesiyle kuvvetler Tigrit'e çekindi. altı yedi ay orada özlerini koruyabildiler, kaldılar. Peki şimdi İngilizler gözleri petrol sahasındaydı. Kerkük'ün Musul arasındaki sahalardaydı. Çünkü petrol oradaydı ve böylece on sekiz Ekim, yani onuncu ayın on sekizinde bin dokuz yüz on yedide İngilizler Kızlarbat, Deli Abbas, e, Cebel Hemrin, aynı zamanda e, bu bölgeleri e, de bu bölgede bulunan on üçüncü Kol Ordu'ya bu defa yüklenmeye başladılar. Oraya saldırırlar. Oranı e, oradan da geri çektirmek isterler özlerini. E, büyük zayiat veren İngiliz kuvvetleri Kızlarbat ve Deli Abbas'ı işgale muvaffak oldular sonunda. Türkler de özlerini çok iyi savunurlar. Ali İhsan Paşa'nın komutanlığında olan on üçüncü Kolordu özünü iyice müdafaa edir. Ancak gene de e, Deli Abbas bölgesini, Kızlarbat, Diyale tarafındaki bölgeleri ele geçirmekte maalesef orada da muvaffak oldular. on üçüncü Kol Ordusu ise Kifri'nin güneyinde dayanmaya başladı. Orada inada mindi ve orada savaşır. Kifri'nin ta güneyinde. Yani o kadar geri çekildiler Bağdat'tan, Kifri'nin güneyine geldiler bu defa. Ee, doğuda Kızlarbat ve Fırat boyunca Rumadi'ye kadar kendini güvenceye alan İngiliz kuvvetleri bu bölgede hepsini dağılıplar İngilizler ve orada da güvence altındadılar. Ee, ezici bir üstünlükle Tigrit'in güneyinde on sekizinci Kol ordu cephesine artık yüklenmeye başladılar. Yani Ambar'a kadar uzanıp Diyale'den Ambar'a kadar bir şeritte özlerini dağıttılar. Orada mevkilerini alıplar ve on sekizinci Kol Ordu'ya bu defa yüklenirler. Böylece de Tigrit'in güneyinde olan bu orduyla e, bir çarpışmaya girdiler ve orada da artık o cepheni de açmaya başladılar. bin dokuz yüz on yedi yılının beş Kasım günü. bin dokuz yüz on yedi beş Kasım, yani on birinci ayın beşinde yapılan e, günü yapılan ve sabahtan akşama kadar süren bu savaş sırasında yoğun bir savaş var. İngilizlerin ezici üstünlüğüne rağmen kahramanca dayanan on sekizinci Kol Ordu gece Fırat istikametinden kuzeye çekildi ve Fetha Cebel Himrin mevzularına girdi ve orada yerleşti. Büyük bir çatışmalar vardır. Ancak bu çatışmalarda e, ordu e, gene de Osmanlı ordusu gene de dayanır. on sekizinci Kol Ordu şu anda sahada ve taarruz ona yapıldı. Bu bölgeden çekilerek Fırat istikametinde e, hareket ederek e, Fetha ve Cebel Himri'nin deki mevzulara e, geri döndü ve orada yerleşti. Hürmetli izleyicilerimiz, İngilizlerin Filistin ve Irak cephelerinde inşa ettikleri demir yollarından kamyon, kamyonet, zırhlı araçlar ve cephane getirip yığıyorlardı. Bizimle programı izlediğiniz süreç içerisinde hürmetli izleyicilerimiz, size anlatmaya çalıştık geçen sayılarımızda ulaşımı ele geçirmek istedi İngilizler. Nehirden demir yolları uzatmak, bunu Osmanlı Devleti'ne projeler verirler, bunu biz yaparız deyirler. Demek ki bunlar oranı yeri, zemini hazırlamak istediler. Ne yapmak istediler efendim? Silahlarını savaşa girdiklerinde bu trenleri, rayları, sikket hadidi, suları kullanıp nakletmek için. Böylece Filistin'de de aynısını yaptılar, Irak'ta da aynısını yaptılar. Hazırlamış oldukları, inşa ettikleri bu demir yolların aracılığıyla bütün malzemelerini, silahlarını, yani meşceblerini, mermilerini, itadlarını, cephanelerini getirdiler ve yığdılar. Birlikleri cepheye sevk ettiler. Hepsini bu kıtarların, bu trenlerin aracılığıyla getirip askerleri sevk edirdiler. Demir yolları bunların Erzaklarını da zamanında yetiştirmeyi başardı. Zamanında silah yetişir özlerine. Zamanında erzak yetişir özlerine. Yani Türk birlikleri ise hürmetli izleyicilerimiz cephane ve erzak naklini deve ve merkeplerle maalesef başarırlardı. Ne yazık ki e, onlar kıtardan, trenle getirirler hızlı bir şekilde. Türkler ise davarlardan, affedersiniz, develerden nakledirler. Yani bu şekilde nakletmek ne kadar dayanabilir o hızlı trenin önünde? O dönem için hızlı sayılan tren. Getirirler, andirirler. Erzakları zamanında ulaşır. Bunlar hepsi muadeleye geçerek arada büyük bir fark oldu ve İngilizler için üstünlük sağlandı. Burada bir kaç önemsiz çarpışmaya giren İngilizlerin Türk kuvvetlerini daha kuzeye itmek niyetinde oldukları ortaya çıkmıştır. Asıl hedeflerinin Musul ve Musul'a yönelmek ve oradaki petrol sahaları. Zaman zaman çatışma çıkardılar. Yani çok büyük olmasa da bu çatışmalar, ancak çatışmalar çıkır. Asıl hedef Türk ordusunun, Osmanlı ordusunun daha da geri gitmeğiydi ve orada e, mevki almaklarıydı ve özlerinin de petrol sahasına ulaşmağıydı. bin dokuz yüz on sekiz yılında başlayan, e, yılının başlarında daha doğrusu Osmanlı altıncı ordusu artık bir kuvvet olmaktan çıkmıştı. O kadar savaştılar. Bir bölüm asker, kuvvet artık zayıf düşürüyor. Yani daha dayanabilmiyor. Fırat üzerinde Hit'ten Hemrine dağlarının geçtiğini, Fetha, Kifri, Tuzhurmatu, Kerkük ve geride Erbil ve Musul'a kadar dört yüz kilometre, hürmetli izleyicilerimiz, dört yüz kilometre ilk bir şerit üzerinde dağılmıştı. altmış üç bin kişilik aç ve perişan bir halde oldu asker. Çekildiler. Ee, kırılırlar her yerde. Aynı zamanda erzakın tahir yetiştiği ve daha sonra yolların kesildiğinden asker perişan ve aç bir şekilde kaldı. Durum çok zor oldu o dönemlerde ve böylece e, Osmanlı ordusunun büyük bir kısmı orada maalesef kırılmaya başladı. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz on sekizden sonra İngiliz kuvvetleri Karatepe, Kifri, Tuzhurmatu, üç kenini elinde bulunduran on üçüncü Kol Ordu'nun üzerine hızlı yüklenmeye başladı.
Tarih yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz on sekiz efendim. Bu bölgelerde de artık Osmanlı askerleri kırılmaya başladı. Karatepe, Kifri, Tuzhurmatı üçgeni bu müsellefte artık İngiliz askerleri, ceyşi, ordusu on üçüncü Kol Ordu'ya hızlıca, seri bir şekilde yüklenmeye başladı. Oradan taarruz edir. Üstün kuvvetlerle ve sürekli takviye alan, sürekli takviye alan efendim. Yani ne erzakı kesinli, ne silah kesinli, trenler, reyler, demir yollarıyla her şey aktarılır özlerine. Ee, İngiliz ordusunun saldırıları karşısında on üçüncü Kol Ordu, hürmetli izleyicilerimiz, canını dişine tuttu ve dayanma gücü gösterdi. Yani bu gücün karşısında da on üçüncü Kol Ordu hala düşmeyip, hala çökmeyip iyice direnir. Kol Ordu'ya bizzat komuta eden Halil Paşa bu amansız boğuşmanı e, yazmış olduğu anılarında dile getirmişti. Hürmetli izleyicilerimiz, çok ağır bir savaşlar yaşandı o dönemde. İnsanlar e, cümleyden topluca ölürler. E, askerler, Osmanlı askerlerini kaybeder. Birlikler e, felç olur. E, hiçbir anlamı kalmır. İngiliz getirmiş olduğu e, aletlerden, sevk ettiği cephaneler, erzaktan her zaman üstteydi. Halil Paşa bunları yazmış olduğu anılarında, muzakkaratında şöyle anlatır.
Savaş aralıksız devam ediyor. Kimsenin aklına yemek bile gelmiyordu. Düşman her saldırıdan sonra çekilmeye mecbur olunca topçuları ve zırhlı vasıtaları öldürücü bir ateş taarruzuna girişiyor ve saatlerce ateş kusuyor. Arkasından tekrar piyade taarruzu başlıyordu. Ne var ki on üçüncü Kolordu'nun inadı kırılmak bilmiyordu. Her saldırı İngiliz kuvvetlerine binlerce ölüye mal oluyor, arkasından cehennem ateşi tekrar başlıyordu. Siperler kan çamuru haline dönmüş, artık askerin yarısını saracak sergi bezleri, sağdan soldan temin edilen bez parçaları ve hatta ölen askerin fanilası kullanılmaya başlanmıştı. yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Nisan günleri açılan bu ölüm pazarı nihayet kapandı ve on üçüncü Kolordu mevzilerini terk ederek savaşa savaşa Kerkük istikametine çekilmeye başladı. İngilizler çekiliş sırasında aldığı takviye kuvvetleri ve mühimmat yardımıyla Kerkük üzerindeki on üçüncü Kolordu'ya kadar yüklendi. Kolordu Kerkük'ü bırakarak Altın Köprü'den Küçük Zab gerisine çekildi. Kerkük tahrip olmaktan kurtulmuştu. Çekilirken erzak ve taşınması zor cephane namına ne varsa hepsi birer birer imha edildi. Kerkük Hastanesi'ndeki yaralılar da düşmanın ihtimamına terk edildiler. Bir İngiliz süvari birliği Altın Köprü üzerinden taarruza kalktıysa da bu taarruz durduruldu ve Küçük Zab on üçüncü Kolordu için asıl mevzi kabul edilerek tahkimata geçildi. Kolordu'nun Zab gerisine çekilişiyle Kerkük ulaşım yolu kapanmış oluyor ve Süleymaniye'den de ulaşmaya yapılması imkansız hale geliyordu. Takviye ve cephane ikmali ihtimali de artık yoktu.
Hürmetli izleyicilerimiz, böylece dinlemiş olduğunuz Halil Paşa'nın yazmış olduğu anıları. Savaşın aralıksız devam ettiğini, hiç kimsenin aklına su, yani aklına su ve yemeğin gelmediğini, çünkü artık insanlar can vayında, ne su ne yemek, askerler artık unutmaya başladılar. Topçu saldırıları karşısında piyade taarruzu ve bunun karşısında on üçüncü Kolordu'nun e, dayandığını, yazdığını dinlediniz. İngilizlere binlerce ölü hasarın da verildiğini, yani buna rağmen hasar da verildi, onlarca hasar. Siperlerin kan çamuruna döndüğünü maalesef, o kadar insanlar kan kaybediyor. E, böylece de siperlerdeki torpaklar bile çamur oldu, kandan yoğruldu. Su yerine kanla yoğruldu. E, yaralıların yaralarını sarmak için sağdan, soldan bir parça bez arandığını yazır Halil Paşa. Aynı zamanda şehit düşen askerlerin fanilerini, fanilerini üstlerinden çıkarıp yaralıların yarasını sardıklarını o savaşta, tabi Kifri bölgesinde, Kifri, e, Tuz Hurmatu dolayında olan savaşta. Ancak Nisan ayının yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz günlerinde on üçüncü Kol Ordu bu direnişe rağmen mevzuunu terk etmek zorunda kaldığını yazır Halil Paşa. O dönemde bölgede komutan olan Halil Paşa. Ee, ve savaşa, savaşa Kerkük istikametine çekilmek zorunda kaldıklarını da ifade etmişti sözünde geçtiği gibi. İngiliz ordusu çok güzel takviye aldığına da dikkat edir, dikkat çekir Halil Paşa. O, o takviye meselesi çok önemliydi. Enseden tazizat geldi. İaşası yetişir özüne. on üçüncü Kolordu'nun çekildiği Kerkük'e kadar geldiği ve orduya yüklendiğini de yazır. Yani Kerkük'e kadar da İngilizler takip ederler Osmanlı ordusunu, Halil Paşa'nın birliklerini ve Kerkük'te de yüklenmeye başlarlar. Türk ordusu Kerkük'ü bırakıp bu defa Altın Köprü'ye çekilmek zorunda kaldı. Zab mantıkasına çekilmek. Orada mevzuları alırlar. Yani Kifri'den Kerkük'e, Kerkük'ten Altın Köprü'ye, Zab nehrinin yanına çekilmeye giderler. Kerkük'te olan cephane, meccep, erzak ve düş düşmana kalmasın diye Osmanlı ordusu bunları tehrip etti sevgili izleyicilerimiz. Yani öz eliyle kalan itadları nakledebilmirler. E, yetişmirler onların ögünde, o takaddumun ögünde, ilerlemenin ögünde bunları partlatmaya başladılar. Erzakları da itlaf etmeye başladılar. Osmanlı askerlerinin yaralıları da Kerkük hastahanasındaydı. O yaralılar da maalesef düşmanın ihtimamına terk ettiler. Yaralılar da tahliye edebilmediler ve böylece de yaralılar düşmana kaldı.
Sevgili izleyicilerimiz, böylece Osmanlı askerlerinin Bağdat'tan işte Hümrin, Kızılabat, daha sonra Kifri, Kifri'den daha sonra Tikrit, Tikrit, Kifri'ye dönerek mevzularını güçlendirdiler. Ondan sonra Kerkük'e, Kerkük'ten sonra da bir defa Halil Paşa güçleri Altın Köprü'ye ve Zap bölgesine çekildi. Programımız burada doluyor. Gelecek programda inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. O güne ve o saate kadar bizleri bekleyin. Tarihin izinden gidiyoruz efendim. Hepinize iyi anlar.